Merhaba değerli izleyiciler, Türkiye turnemiz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar sergileyerek bizlere doğal ve kültürel güzelliklerini sergileyen Van Erciş'ten sesleniyoruz. Van ilinde kurulduğu günden itibaren güvenlik sektöründe faaliyetleriyle markalaşmayı başarmış ve vermiş olduğu profesyonel hizmetleriyle sektörün marka ve lider ismi olmayı başarmış bir kuruma konuk olduk. Yanımızda markamızın kurucusu ve yöneticilerinden değerli isim Faruk Aslan bulunmakta. Bakalım Faruk Bey bölge çalışmaları, faaliyetleri, hizmetleri ve markasının geçmişi, yarını ile ilgili bizlere ne gibi değerli ve önemli bilgiler aktaracaklar. Faruk Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Öncelikle bizleri misafir ettiğiniz ve ağırladığınız için size ve markanıza çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederiz. Faruk Bey, buradaki çalışmalarımız, hizmetlerimiz güvenlik alanında, gıda alanında birçok alanda faaliyet gösteren bir iş insanısınız. Tabii ki de tüm çalışmalarımızdan izleyicilerimize aktaracağız, bahsedeceğiz ama her şeyden önce tüm Türkiye'de ekranlarında şu anları bizleri izleyen ve sizleri hiç tanımayan izleyicilerimiz adına biraz sizleri tanıyabilir miyiz? Faruk Aslan kimdir? Sektörle nasıl tanıştınız? Bu hikaye, bu macera nasıl başladı?
1981 Van Erciş doğumluyum. Yaklaşık bir 10 yıldır bu hizmet ve sektördeyim ben. Bu hizmet ve sektörü severek ve isteyerek yapıyorum. Bugüne kadar yaptığım bütün işler zaten referans olarak ve kurumlarda gösterdiğimiz güzel performanstan dolayı kaliteli ürünler kullanmamız zaten ön planda olmak üzere Dahua ve Hikvision markalarını kullanıyoruz kesinlikle.
Hı hı. Hı hı.
Bunlarda bir çağ daha atlamayı düşündük biz.
Çok güzel.
Artık yapay zeka, kamera sistemlerine ve Aselsan'la çalışma için iş yerimizde bulunan alt katta servis alanı ve bakım onarım.
Hı hı.
Bunu daha gelişik bir düzeyde, daha güzel bir şeyde hizmete devam etmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince sektörümüzü büyütmeye çalışıyoruz.
Çok güzel.
Amacımız maddiyattan önemli olan daha şey maneviyattır tabii. Maneviyata biraz daha çok özen gösteriyoruz. Çünkü müşterilerimizden bizdeki memnuniyeti bizi daima mutlu ediyordur.
Hı hı.
Bu sektör bu şekilde devam ediyor.
Harika. Peki siz sektörle nasıl tanıştınız Faruk Bey? Yani bir heves miydi, bir ihtiyaç mıydı? Bölgede böyle bir şey, bir talep mi vardı? Hani nasıl başladı bu hikayenin en başı?
Sektördeki hikayem gerçekten biraz komik. Yani şu şekil. Sektördeki hikayem bir arkadaşla tanıştım.
Hı hı.
Arkadaşım daha önce ilaç firmasında tıbbi satış plasiyeri olarak çalıştığım için bana dil konusunda, müşteri konusunda, diyalog konusunda daha iyi olacağımı söylediği için kendisi bu işi yapıyordu. Bana da bu işte sen işi al, ben işi yaparım gibisinden.
Hı hı.
Öyle bir tanışmışlığımız oldu. Kısa bir süre devam ettik arkadaşlar. Ben de gördüğüm her şeyi çok çabuk kapan bir insanımdır.
Çok güzel.
Bu işi arkadaş bıraktıktan sonra ben biraz daha gelişik düzeyde devam ettirmeye başladım.
Evet değerli izleyiciler, Van Erciş'ten kendi alanının uzman bir isminden Faruk Aslan'dan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkeze bırakıyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Van turumuz devam ediyor.